Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Şöyle bir silah bulmam lazım acilen. Çatıya inen olmadı herhalde. Oo beyler, biraz geç kalmadık mı ya? Ne yapıyorsunuz siz? Ben buraları hallederim arkadaşlar. Siz de beyinleri hallederseniz çok sevinirim. Alt katta adamlar var. Oraya direkt oynayacağım. Bak bak. Lan. Abi kaç kişi varmış orada? Tamam. Sen ver şu pompalıyı bir. Ver ver. Mermim bitti zaten. Arkadaşın kaçtı aşağı doğru. Bana bir otomatik silah lazım şu an. Şu boost'u bir alayım. Tamam. Heh. Mermi buradaymış. Alt katta bir kişi var sanırım. Bu büyük binayı almam lazım. İki kişiymiş arkadaşlar. iki iki. İki ayak izi var. Onları vurup burayı temizlemem lazım hemen. Sağımda solumda sıkan çok adam var. Çatıya çıkamıyorum o yüzden. Lan! Ulan manyak Victor. <laughs> Bir daha sıkıyor. Nasıl kapıya pusmuştu gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Lan bomba atıyor. Tamam. Abi şu M dördü almam lazım. Famas'tan nefret ediyorum biliyorsunuz. Bir tane daha attı. Açayım ben buradan en iyisi. Büyük bina bizde arkadaşlar. Göster oradan bakayım. Bak bak. Nereye kaçıyorsun öyle? Az önce bomba atıyordun kafama. <laughs> Ah be ulan kaçırdım. Buraya bir üç bin beğeni yapar mıyız arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Lan. Tamam. Botmuş arkadaşlar. Buraya bence bir üç bin beğeni yaparız. Destek olan olmayan herkese çok teşekkür ediyorum yine de arkadaşlar. Canınız sağ olsun. Bir karşımdaki bina kaldı herhalde ya. Onun dışında burası temiz olacak. Gördüm. Tamam. Çektim valla. <laughs> Adamın ismine bak. bir iki üç dört beş bir. <laughs> Ama ona sıkan biri oldu galiba şu küçük binadan ya. Gördüm. Gel gel. Tamamdır. Burası temiz herhalde arkadaşlar. Sanırım başka biri yok. Ses yok zaten. Hiçbir ses duymuyorum. Zaten Red Zone sesinden başka hiçbir şey duyamıyorum ki. Nerede olsam Red Zone'u bana veriyor ya. Oyun resmen bana çalışıyor ha.
Onlardaki lootları bir alayım. Şu pompalıyı artık bırakalım arkadaşlar. Zaten yakın temas işimiz bitti. Tabi sabahki videoda biliyorsunuz adam son alanda bile pompalı taşıyordu. Lan ses var. Bana konuşturmayı unutmuştu arkadaşlar. Hatırlıyorsunuzdur. Gel gel. Ölüm sessizliğine yatmış arkadaşlar bu. Tehlikeli. Normalde bunlardan kaçmanız gerekli. Nerede olduğu belli olmaz. Ev fareleri. Genelde Toki bölgelerinde gezerler. Fake'i de yemedi arkadaş. Konuşuyor mu acaba? Bir fake daha vereceğim. Yok. Gel lan buraya. Abi adam ölüm sessizliğinde şu an. Hiç ses vermiyor bak. Hiçbir fake'i de yemiyor. Lan. Bak. Lan var ya tam bir campersın he. Abi hiç mi ses vermezsin be? Hiç mi ya? Bu kadar mı olur? Madem camperlık yapacaksın, madem yılanlık yapacaksın, atlama buraya abicim. M yirmi dört de varmış. Güzel loot. Aferin. Burası temiz arkadaşlar. Önümden sıkan var. Hop sağdan da sıkan var. Bir dakika bir dakika. Önce sol sonra sağ. Gördüm. Bot mu lan bu? Tamam bu botmuş. Direkt diğerlerine gitmem lazım. Beğenilerimizi unutmayalım arkadaşlar. Çok beğeni istedim biliyorum. Kusura bakmayın. Ama benim için de önemli biliyorsunuz. Buralarda olmaları lazım. Haydi. Gördüm. Lan beni fark etmedi mi bu? Yok mu bir bot taklidimiz? Gel gel. Nasıl geliyorlar bak. Lan. Ulan kaya. Tamam. Oha! Nasıl ölmedi? Abi adam yüzüne doğru M yirmi dört yedi ölmedi lan tek seferde. Onu ben yesem var ya şu an lobideydim arkadaşlar. Yani yakın temas sonuçta. M yirmi dört abi bu. Alanı var ya ilk kez buraya kapatıyor arkadaşlar. Livik oynadığımdan beri belki de ilk kez geliyorum ya buraya. Daha önce hatırlamıyorum. Siz hatırlıyor musunuz bilmiyorum. İlk kez geliyorum galiba buraya. Ya fight için. Normal geliyordum da. Lan bak sağdaymış. Şu bir. Çok yedi. Ah be. Gel buraya gel.
ماسك حرق، ماسك طب مالك حرق.
Lan. Sus lan. Hari mari bir şeyler diyor ha.
أيوه هنا هنا بالظبط.
Al şu bombayı. Yallah Arabik, yallah lobi, yallah. Haydi. Yallah yallah. <laughs> Lan bak hala konuşuyor. Ben olsam o bombadan sonra üç gün konuşmazdım yani. Araba bak ya. Evet arkadaşlar şöyle bakalım. on altı kill. bin dokuz yüz doksan dokuz hasar. <laughs> bin dokuz yüz doksan dokuzda arkadaşları yorumlara bekliyorum bu arada. Beğenip paylaşan herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.